Evet, canlı canlı levrekler devam ediyor beyler, canlı. Canlı canlı yiyeceğim diyenler buraya. Ey maşallah, daha canlı beyler. 2 kilo 700 gram geliyor. Bu güzel balık 2 kilo 700 gram. Buraya olduğu gibi 2400 dedim.
Yaz Osman'ım.
2400'den fazla veren var mı? Yaz abi, 2400 gidiyor bu canlı levrek. Karşıda isim yazdır evlat.
Sen Üzeyir abi.
Evet beyler, gene canlı canlı bir levrek 2 kilo 300 gram geldi. Olduğu gibi 1900 dedim.
Kime yazıyoruz bunu?
Üzeyir'e.
Üzeyir.
Burayı 1900 beyler. 2 kilo 300 gram. Canlı canlı.
O da benim.
Yaz abi bunu da. Evet geliyor beyler. Canlı canlı geliyor. Canlı canlı. Evet canlı canlı. 2 kilo 850 gram gelen bu iri levreye olduğu gibi 2500 dedim. Evet beyler. Bu levreye 2500. Canlı daha beyler.
Benim levrek de var ya abi.